İsa Vaat Mesih'tir. Tanrı danışma yolu. İsa Vaat Mesih'tir. Günahlarım bağışlandı. İsa Vaat Mesih'tir. Ölümün gücü kırıldı. İsa Vaat Mesih'tir. Rabbimiz kralımız İsa Mesih. Günahın gücüne hakim olursan yüzün ışık gibi parlar. Rab Kain'e niçin öfkelendin diye sordu. Niçin surat astın? Doğru olanı yapsan seni kabul etmez miyim? Ancak doğru olanı yapmazsan günah kapıda pusaya yatmış seni bekliyor. Ona egemen olmalısın. Yaratılış dört altı ila yedi. Elçilerin İşleri on otuz sekize bakarsak, bu dünyadaki tüm insanların ilk günahlarından dolayı şeytanın egemenliği altında olduğunu söyler. Demek ki bütün insanlar şeytanın esaretinde dilediği yere gidiyor. Lanetlerin ve musibetlerin hakimiyeti altında bulunuyorlar. Bu nedenle Tanrı tüm insanları günahın gücünden kurtarmak için kutsal ruh tarafından yerleştiren bakire bir kadının bedeninde Tanrı'nın çocuğu olarak bu dünyaya geldi. Bu nedenle günahın gücünden kurtulmak isteyen herkes Yaratılış üç on beş İsa Mesih'in yaşamıyla kendi varlığındaki şeytanın başını yok etmelidir. Bunu yaparak sadece ölümden hayata geçmekle kalmıyor. Aynı zamanda şeytanın başını eziyor. Günahın gücüne hakim oluyor ve Tanrı'nın oğlu Mesih'in gücüyle hayatın tadını çıkarıyoruz. Bugün bile Tanrı'nın bir çocuğu olsam, ne zaman aklıma karanlık düşünceler gelse, İsa Mesih adına tüm sorunları çözmem yeterlidir. Bunu yapmazsak günah hakim olan şeytanın egemenliğine girer. Öfke ve dırdırla başkalarını rahatsız ederiz.
Öyleyse güçle ilan edelim. İsa Mesih'tir. Biz Tanrı'nın çocuklarıyız. Tüm sorunlar çözüldü. Şeytan bizden uzaktır. Kutsal Ruh doldur bizi. Evrensel müjdecilik. Bu dünyanın sonuna kadar biz Tanrı'nın tanıklarıyız. Allah'ın bizden istediği ibadet nedir? Tanrı bizi kurtarmak için Yaratılış üç on beşte İsa Mesih'in hayatını verdi. Öyle ki ona iman eden herkes Tanrı'nın çocuğu olsun ve İsa Mesih'in kimliğini ve gücünü kullansın. Bu nedenle İsa'nın Tanrı'nın lütfunu alacak Mesih olduğunu beyan etmeliyiz. Ancak zaman geçtikten sonra Kain Yaratılış üç on beşi unuttu. Adem ve Havva'nın ilk oğlu Kain. Kain bir çiftçiydi. Ama bir gün Kain kan tökmeye tapan Mesih'in kanıyla günahın gücü üzerindeki kontrolünü kaybetti ve topraktan aldığı hasatla tapındı. Kain'in küçük erkek kardeşinin adı Habil idi. Habil bir çopandı. Habil ilk doğan koyununu Tanrı'ya sundu ve kan dökerek Allah'a ibadet etti. Ancak Tanrı Kain'e tapınmayı kabul etmedi ve yalnızca Habil'e tapınmayı kabul etti. Ama Kain kalbine çok kızmıştı. Bu yüzden birden yüzü kızardı ve çok sinirlendi. Bu sırada Tanrı Kain'i uyardı. Neden kızgınsın? Yüz rengin neden değişti? Günah kapının arkasında duruyor ve saldırıp sizi yok etmenizi bekliyor. Bu yüzden günahın gücüne hakim olmalısınız. Ama Kain neden Habil'i kıskanıyor ve Tanrı'nın huzurunda kızıyordu? Çünkü biz insanlar yüreğimize Allah'ı sokmaktan hoşlanmayan ve sürekli yanlış şeyler yapmak isteyen günahın gücüne sahibiz. Bu nedenle Kain kana tapmayı görmezden geldi ve ibadette başarısız oldu. Ruhsal savaşla eski yılanın başını, günahın gücünü yok etmesi gerekiyordu. Ama bunu yapmadığı için günahı seçti ve onun peşinden gitti.
Tüm insanlar sahte babaları şeytandan doğarlar. Günahın bu gücü nedeniyle hepsine hükmederler. Bugün bile Yaratılış üçte olanlardan dolayı günahın gücü her gün içimizde hareket ediyor. Bu nedenle her zaman Mesih'in adına Yaratılış üç on beş imanla başlamalıyız. İsa Mesih adı şeytanın işlerini yok eden gerçek kraldır. İsa Mesih tüm lanetleri ve sıkıntıları yok eden gerçek baş rahiptir. İsa Mesih gücüyle Tanrı'ya kavuşmanın yolunu açan gerçek peygamberdir. Varlığımda her an inançsızlık, nefret, öfke, üzüntü, korku ve açgözlülük Mesih'in gücüne inanmamı engellemek için hareket ediyor. Bu yüzden şimdi İsa Mesih'in adının gücüyle kapının arkasında pusuda bekleyen günahın gücüne hakim olmalıyım. Ey günahın gücüyle kalbimde kin, öfke ve hüzün yaratan şeytan, İsa Mesih adına Yaratılış üç on beş benden ayrılmanı emrediyorum. Bu hafta ruhsal savaşla şeytanın kafasını ezmeniz ve günahın gücüne hükmetmeniz için sizi kutsuyorum. Ve kalbinize sadece Mesih'i kazıyın ve Tanrı'nın cenneti müjdesinin sözünü dünyanın iki üç yedi ülkesine getirin ve güzel bir ruhani öğrenci olun. Ey Yüce Allah! Günahın gücü ve şeytanın egemenliği altındayım. Bu yıkımından kurtulmak için yaşamınızı Yaratılış üç on beş İsa Mesih'i verdiniz. Böylece ona iman ederek Tanrı'nın oğlu oldum ve Tanrı'nın bir oğlu olma kimliğine ve gücüne sahip oldum. Çok teşekkür ederim. Günahın gücüne hakim olmak için her zaman hayatıma İsa Mesih'in adıyla başlıyorum. Yaratılış üç on beş. Böylece yüzüm parlayan güneş gibi dünya müjdesi için öğrenciniz olsun. İsa Mesih adına dua ediyorum. Amin.